Sabahları uyandığınızda kendinizi yorgun, halsiz ve günün getireceklerine karşı isteksiz mi hissediyorsunuz? Belki de sindirim sorunları, unutkanlıklar ya da aniden düşen enerjinizle başa çıkmaya çalışıyorsunuzdur. Birçoğumuz için kahvaltı, güne başlamanın en keyifli yolu gibi görünse de, aslında farkında olmadan sağlığımızı baltalayan, bizi yavaş yavaş içeriden yıpratan seçimler yapıyor olabiliriz. Bu sadece bir beslenme alışkanlığı değil. Tüm günümüzü, ruh halimizi ve uzun vadedeki sağlığımızı etkileyen kritik bir başlangıç noktası. Biliyor musunuz? Tabağınıza koyduğunuz birkaç yanlış yiyecek, tüm sisteminizi altüst etme potansiyeline sahip. İşte bu yüzden bugünkü konumuz çok önemli. Bu videoda 60 yaş ve üzeri için kahvaltı tabağınızdan kesinlikle uzak tutmanız gereken o 4 tehlikeli gıdayı ve tam tersine sağlığınıza sağlık katacak, enerjinizi yükseltecek, zihninizi açacak o 4 mucizevi yiyeceği derinlemesine inceleyeceğiz. Hazır olun. Çünkü bu videonun sonuna kadar izlediğinizde kahvaltı alışkanlıklarınızla ilgili sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgiyle karşılaşacaksınız. Peki, güne başlarken tabağımızda olmaması gereken o ilk tehlikeli gıda ne mi? Ne yazık ki pek çoğumuzun pratik bulduğu, çocukluğumuzdan beri aşina olduğumuz o şekerli tahıllar ve sabahları sıklıkla tükettiğimiz o lezzetli hamur işleri. Evet, simitler, poğaçalar, açmalar, börekler. Hatta bazen masum görünen, sağlıklı etiketli o kahvaltılık gevrekler bile. Eminim birçoğumuz bu yiyecekleri keyifle tüketiyoruz. Mis gibi sıcacık bir simit, çay eşliğinde. Kulağa ne kadar güzel geliyor, değil mi? Ama gelin görün ki bu yiyecekler kan şekerimizi aniden fırlatarak kısa süreli bir enerji patlaması yaşatır. Ardından da ani bir düşüşle bizi yorgun ve halsiz bırakır. Sabahın erken saatlerinde kan şekerimizin bu kadar hızlı yükselip düşmesi, gün boyu enerjimizin dalgalanmasına, odaklanma sorunları yaşamamıza ve hatta uzun vadede tip 2 diyabet riskini artırmasına neden olabilir. Üstelik bu tür işlenmiş karbonhidratlar vücudumuzda iltihaplanmayı tetikleyebilir. Yaşımız ilerledikçe vücudumuzun iltihaplanmaya karşı savunması zayıflar ve bu da eklem ağrıları, kalp rahatsızlıkları ve hatta bazı hafıza sorunlarının zeminini hazırlayabilir. Düşünün, her sabah yediğiniz bir poğaça ya da bir kase şekerli kahvaltılık gevrek, aslında gün içinde kendinizi daha yorgun hissetmenizin, öğleden sonra gelen o dayanılmaz tatlı krizlerinin ve hatta belki de kronik ağrılarınızın tetikleyicisi olabilir.
Peki ne yapmalı? Bu alışkanlıklardan tamamen vazgeçmek zorunda değilsiniz elbette. Ama en azından miktarını azaltmak ve sıklığını düşürmek ilk adım olabilir. Mesela her gün değil de haftada bir kez. Küçük bir porsiyonla kendinizi şımartabilirsiniz. Ya da beyaz un yerine tam buğday unundan yapılmış seçeneklere yönelmek. Şeker yerine doğal tatlandırıcılarla hazırlanmış ev yapımı lezzetleri tercih etmek gibi adımlar atabilirsiniz. Unutmayın, küçük değişiklikler büyük farklar yaratır. Şimdi gelelim tabağımızdan uzak tutmamız gereken ikinci tehlikeli gıdaya, işlenmiş et ürünleri. Evet, kahvaltı sofralarımızın vazgeçilmezi gibi görünen o salamlar, sosisler, sucuklar. Kahvaltı denince aklımıza hemen gelen o bol baharatlı, sucuklu yumurta, lezzetleri inkar edilemez. Kabul ediyorum. Ama bu ürünler sağlığımız için gizli tehlikeler barındırıyor. İçerdikleri yüksek miktarda doymuş yağ, sodyum ve nitratlar. Özellikle 60 yaş sonrası için büyük risk faktörleri taşıyor. Yüksek sodyum oranı, kan basıncını yükselterek kalp damar sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Bilindiği üzere yüksek tansiyon, felç ve kalp krizi riskini artıran önemli bir faktördür. Ayrıca işlenmiş etlerde bulunan nitratlar ve nitritler vücutta kanserojen maddelere dönüşebilir. Dünya Sağlık Örgütü bu tür işlenmiş etleri sigara kadar olmasa da kansere neden olabilecek riskli gıdalar arasında sınıflandırmıştır. Her sabah kahvaltınızda düzenli olarak bu ürünleri tüketmek sadece kalp sağlığınızı değil, aynı zamanda sindirim sisteminizi ve genel iltihaplanma seviyenizi de olumsuz etkileyebilir. Özellikle yaş ilerledikçe sindirim sistemimiz hassaslaşır ve bu tür ağır işlenmiş gıdaları sindirmek daha zor hale gelebilir. Belki de kahvaltıdan sonra hissettiğiniz o şişkinlik, gaz veya rahatsızlık hissinin nedeni tam da budur. Peki bu lezzetlerden tamamen vaz mı geçeceğiz? Elbette hayır. Ancak porsiyon kontrollü yapmak, tüketim sıklığını azaltmak ve mümkün olduğunca doğal, işlenmemiş protein kaynaklarına yönelmek çok önemli. Haftada bir yerine ayda bir tüketmek ya da en iyisi bu ürünler yerine daha taze ve doğal alternatiflere yönelmek sağlığınız için atacağınız en büyük adımlardan biri olacaktır. Şimdi sırada kahvaltıda uzak durmamız gereken üçüncü ve dördüncü gıda var. Sonra da tabağınızı şenlendirecek mucizevi yiyeceklere geçeceğiz. Az önce konuştuğumuz o şekerli tahıllar ve işlenmiş et ürünlerinin sağlığımıza nasıl sinsi zararlar verebileceğini gördük.
Şimdi ise kahvaltı tabağınızdan kesinlikle uzak tutmanız gereken üçüncü maddeye geçelim maalesef. Masum gibi görünen ama aslında bir şeker bombası olan o meyve suları. Evet, market raflarındaki %100 doğal yazanlar bile buna dahil. Sabahları vitamin alıyorum düşüncesiyle bir bardak portakal suyu içiyor olabilirsiniz. Kulağa sağlıklı geliyor, değil mi? Ama şöyle bir düşünün. Bir bardak portakal suyu için ortalama 3-4 adet portakal sıkılır. Bu da posası ve life ayrılmış. Sadece meyve şekeri dediğimiz fruktozu yoğun bir şekilde içeren bir sıvı demektir. Vücudumuz meyveyi bütün olarak yediğimizde lifi sayesinde şekeri yavaş yavaş emer. Ancak suyunu içtiğimizde bu liften mahrum kalırız ve şeker çok hızlı bir şekilde kanımıza karışır. Tıpkı şekerli tahıllar gibi. Meyve suları da kan şekerinde ani yükselişlere ve düşüşlere neden olur. Neden? Bu durum. Özellikle yaşla birlikte insülin direncine yatkınlığı artan bireyler için büyük bir risk taşır. Karaciğerimiz bu hızlı şeker yükünü işlemekte zorlanır ve fazlasını yağa dönüştürme eğilimindedir. Bu da zamanla karaciğer yağlanmasına ve metabolik sendroma yol açabilir. Ayrıca meyve suyunda bulunan vitaminler ve mineraller bütün meyvedeki kadar doyurucu ve faydalı değildir. Dolayısıyla bir bardak meyve suyu yerine bir bütün portakal yemek hem daha uzun süre tok kalmanızı sağlar hem de kan şekerinizi daha dengeli tutar. Yani meyve suyu yerine taze meyve tüketmeye özen gösterin. Eğer illa sıvı bir şeyler içmek isterseniz, suyunuzu limon dilimleri, salatalık veya nane ile tatlandırabilir veya az miktarda evde kendinizin taze sıktığı ve hiç şeker eklemediği bir meyve suyunu ara sıra tüketebilirsiniz. Ama her gün değil. Ve geldik dördüncü, uzak durmanız gereken gıdaya: kızartmalar ve aşırı yağlı yiyecekler. Kahvaltı sofralarımızın bazen vazgeçilmezi olan bol yağda kızarmış patatesler, sucuklu yumurtalar veya hatta aşırı yağlı menemenler. Kim sevmez ki çıtır çıtır bir kızartmayı ya da bol yağda kızarmış bir böreği, ama bu tür yiyecekler özellikle yaş ilerledikçe sindirim sistemimize ve genel sağlığımıza ağır bir yük bindirir. Kızartma işleminde kullanılan yağlar yüksek ısıda sağlıksız trans yağlara dönüşebilir. Bu trans yağlar kalp damar sağlığımızın en büyük düşmanlarından biridir. Damarlarımızda plak oluşumuna neden olarak kalp krizi ve felç riskini artırabilirler. Ayrıca Kızartmalar sindirimi zorlaştırır ve mide ekşimesi, hazımsızlık gibi sorunlara yol açabilir. Yaşlandıkça metabolizmamız yavaşlar ve bu tür ağır, yağlı yiyecekleri işlemek daha da zorlaşır. Günün ilk öğününde bu kadar ağır bir başlangıç yapmak tüm gün enerjinizi düşürebilir ve sizi yorgun hissettirebilir. Bunun yerine yemeklerinizi kızartmak yerine fırında pişirmeyi, haşlamayı veya buharda pişirmeyi tercih edebilirsiniz. Zeytinyağı gibi sağlıklı yağları çiğ olarak salatalarınıza veya pişmiş yemeklerinize sonradan eklemek, kızartma yağı olarak kullanmaktan çok daha faydalıdır. Küçük bir değişiklik gibi görünse de, bu seçimler kalp sağlığınız ve sindirim sisteminiz için devrim niteliğinde olacaktır. Şimdi gelelim tabağınızı şenlendirecek, size enerji verecek ve sağlığınıza sağlık katacak o mucizevi yiyeceklere. Kahvaltıda kesinlikle tüketmeniz gereken ilk yiyecek yumurta. Evet, bildiğimiz yumurta, yumurta. Adeta bir besin deposu. Yüksek kaliteli protein içeriği sayesinde kas kaybını önlemeye yardımcı olur ki bu, yaşımız ilerledikçe hepimiz için çok önemli. Kas kütlesinin korunması. Denge, hareketlilik ve genel yaşam kalitesi için hayati öneme sahip. Ayrıca yumurta, beyin sağlığı için kritik olan kolin açısından zengindir. Kolin, hafızayı güçlendirmeye ve bilişsel fonksiyonları desteklemeye yardımcı olur. Unutkanlık gibi sorunlarla mücadele edenler için harika bir besin kaynağı. Yumurta. Aynı zamanda D vitamini, B vitaminleri ve selenyum gibi birçok önemli vitamin ve mineral içerir. Üstelik yumurta uzun süre tok kalmanızı sağlar. Bu da gün içinde gereksiz atıştırmalık ihtiyacınızı azaltır. Haşlanmış, omlet veya menemen şeklinde tüketebilirsiniz. Yeter ki aşırı yağda kızartmadan ve içine işlenmiş et ürünleri eklemeden hazırlayın. Örneğin, bol sebzeli bir menemen. Yanında taze yeşillikler ve bir dilim tam buğday ekmeğiyle harika bir başlangıç olabilir. Unutmayın, basit bir yumurta sağlığınız için paha biçilmez bir hazine olabilir. Şimdi, kahvaltınıza eklemeniz gereken ikinci mucizevi gıdaya geçelim. Kahvaltı tabağımızı şenlendirecek, güne zinde başlamamızı sağlayacak ikinci mucizevi besin Türk peyniri, özellikle beyaz peynir. Türkiye'de kahvaltı sofralarının olmazsa olmazıdır peynir.
Değil mi? Ne mutlu bize ki bu alışkanlığımız sağlığımız için de çok faydalı. Peynir, güçlü kemikler için hayati önem taşıyan mükemmel bir kalsiyum kaynağıdır. Yaşımız ilerledikçe kemik yoğunluğumuzu korumak, osteoporoz gibi sorunların önüne geçmek için yeterli kalsiyum alımı şart. Ayrıca peynir, yüksek kaliteli protein içerir. Bu proteinler kaslarımızı besler, yıpranan dokuların onarımına yardımcı olur ve gün boyu enerjimizi korumamızı sağlar. Bazı fermente peynir türleri, sindirim sistemimizin dostu olan probiyotikleri de barındırabilir. Sağlıklı bir bağırsak, genel sağlığımız, bağışıklık sistemimiz ve hatta ruh halimiz için inanılmaz derecede önemlidir. Yani peynir sadece lezzetli olmakla kalmıyor. Aynı zamanda kemiklerinizi güçlendiriyor, kaslarınızı besliyor ve sindiriminize yardımcı oluyor. Beyaz peynirin yanı sıra lor peyniri, az tuzlu tulum peyniri gibi çeşitleri de tercih edebilirsiniz. Peyniri taze yeşilliklerle, domates ve salatalıkla birlikte tüketmek hem lezzeti artırır hem de besin değerini zenginleştirir. Şimdi gelelim üçüncü olmazsa olmazımıza: zeytin ve sağlıklı yağlar. Kahvaltılarımızın vazgeçilmezi siyah ve yeşil zeytinler. Bunlar sadece sofralarımıza renk katmakla kalmıyor. Aynı zamanda sağlığımız için paha biçilmez faydalar sunuyor. Zeytinler, kalp sağlığı için çok faydalı olan tekli, doymamış yağ asitleri açısından zengindir. Bu yağlar, kötü kolesterolü düşürmeye ve iyi kolesterolü artırmaya yardımcı olur. Kalp, damar hastalıkları riskini azaltmada önemli bir rol oynarlar. Ayrıca zeytinler güçlü antioksidanlar içerir. Bu antioksidanlar, vücudumuzdaki serbest radikallerle savaşarak hücrelerimizi hasardan korur. Yaşlanma sürecini yavaşlatır ve kronik hastalık riskini azaltır. Zeytinyağı da aynı şekilde mutfağımızda baş tacı yapmamız gereken bir sağlıklı yağ kaynağıdır. Salatalarınıza, menemeninize, haşlanmış sebzelerinize bir miktar sızma zeytinyağı eklemek hem lezzeti artıracak hem de kalp sağlığınızı destekleyecektir. Unutmayın, önemli olan sağlıklı yağları doğru miktarda ve doğru şekilde tüketmek. Zeytinleri kahvaltıda mutlaka bulundurun. Ama aşırıya kaçmadan, birkaç adetle yetinerek. Ve geldik dördüncü, son mucizevi besin grubumuza: tam tahıllar ve lifli gıdalar. Beyaz ekmek yerine tam buğday, çavdar veya ekşi mayalı ekmekler, yulaf ezmesi gibi seçenekler ve kahvaltı tabağımızın demirbaşı olan taze sebzeler, domates, salatalık, sivri biber, taze yeşillikler, bu gıdalar sindirim sistemimiz için hayati önem taşıyan lif açısından zengindir. Lif, bağırsak hareketlerini düzenleyerek kabızlığı önler ki bu, yaş ilerledikçe sıkça karşılaşılan bir sorundur. Düzenli bağırsak hareketleri, toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur ve genel bağırsak sağlığını destekler. Ayrıca lifli gıdalar, kan şekerinin daha dengeli seyretmesini sağlar. Ani yükselişleri ve düşüşleri engeller. Bu da gün boyu daha istikrarlı bir enerji seviyesi ve daha iyi bir ruh hali anlamına gelir. Tam tahıllar aynı zamanda B vitaminleri ve mineraller açısından da zengindir. Bu da sinir sistemi, sağlığı ve enerji üretimi için önemlidir. Sabah kahvaltınızda bir dilim tam buğday ekmeği, bir kase yulaf ezmesi ve bolca domates, salatalık, yeşillik gibi taze sebzeler bulundurmak hem doyurucu hem de besleyici bir başlangıç yapmanızı sağlar. Unutmayın, renkli bir tabak, sağlıklı bir tabaktır. Evet, sevgili dostlarım, güne başlarken yaptığımız seçimlerin ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini gördünüz. Kahvaltı tabağınızdan uzak tutmanız gereken o şekerli tahılları, işlenmiş etleri, meyve sularını ve kızartmaları hatırlayın. Bunlar kısa vadede lezzetli görünse de uzun vadede sağlığımızı sinsi sinsi baltalayabilir. Bunun yerine protein zengini yumurtaları, kalsiyum deposu peyniri, kalp dostu zeytinleri ve lif dolu tam tahılları ile taze sebzeleri tabağınıza davet edin. Unutmayın, küçük gibi görünen bu değişiklikler enerjinizi yükseltir, zihninizi açar, sindiriminizi düzenler ve sizi kronik hastalıklara karşı daha dirençli hale getirir. Sağlıklı bir kahvaltı sadece güne başlamak değil, aynı zamanda uzun ve kaliteli bir yaşam sürmek için attığınız ilk ve en önemli adımdır. Bu bilgiler ışığında sizin kahvaltı alışkanlıklarınız nasıl, hangi değişiklikleri yapmayı düşünüyorsunuz ya da favori sağlıklı kahvaltı tarifleriniz var mı? Yorumlarda benimle ve diğer izleyicilerimizle paylaşmaktan çekinmeyin. Sizin deneyimleriniz de başkalarına ilham verecektir. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla kişiye ulaşabilelim ve hep birlikte daha sağlıklı, daha mutlu bir yaşam sürelim. Unutmayın, yaşınız kaç olursa olsun en iyi hayatınızı yaşayabilir ve her geçen gün daha iyi hissedebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.